Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyoruz. Hande Erçel sık sık Aylin Mavin'i e, dolaşmaya çıkarıyor ve Kerem Bursin de ona eşlik etti. İşte bu tatlı görüntülerin birkaç tanesini videomuza ekledik ve sizler için e, burada paylaşıyoruz. Umarız ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.